Birileri erken uyanmış ama ablalar daha uyanamamış. Uyuyan güzeller uykuya devam. Atti. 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 Kafa atacak bu çocuk topa. Günaydın Hümacığım. Bugün ne?
Anne benim gözlerim kızarmış mı?
Yok, kızarmamış. Uykunu iyi almışsın.
Anne seninkiler kızarmış.
Erken kalktım çünkü ben. Mehmet uyumadı. Bugün neydi Hümacığım?
Bayram.
Evet, ne bayramı?
Unuttum.
Az önce ne dedin?
Unuttum.
yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun diyor Hüma. <laughs> Ramazan bayramı.
Ramazan bayramı.
Evet. Ne diyeceğiz büyüklerimize?
Unuttum.
Hani ne yapacağım dedin sen az önce?
Ellerini öpmeyeceğim ben de.
Herkesin elini mi öpeceğiz diye sordun ya. İstersen büyüklerinin ellerinden öpebilirsin. Babaannenin, dedenin, anneannenin.
Al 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 al.
Bir de ne diyeceğiz biliyor musun?
Anne.
Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Anne ben o oyuncak bebek arabasını orada kullanalım.
E sen nasıl istersen.
Şu tarlayım zorlanıyor. Süper olsun Twitter'e değil mi?
Hmm, tamam.
Hem de bize de lülürten süper olur değil mi?
Spor olur, evet. Ne diyecektik biz büyüklerimize?
Ramazan bayramınız kutlu olsun.
Evet. Şimdi bizi izleyenlerin de bayramını kutlayalım.
Sizin de bayramınız kutlu olsun.
Bayramlıklarımızı da giyeriz şimdi, tamam mı?
Anne ben o pembe elbise mi diyeceğim?
Seçeriz beraber.
Karıştır. Bayram kahvaltımıza pankek hazırlıyoruz Hüma'yla.
Şöyle bana küçük pankekleri çok seviyorum.
Evet.
Şu taşlar.
Hadi karıştır.
O küçük pankekler çok tatlı. Hem de çok oluyor.
Aynı senin gibi çok tatlılar.
Anne bir sürü yapalım mı? Yoksa anneannemlere de götüreceğiz. Değil mi?
Onlara da mı götürelim?
Evet.
Tamam hadi karıştır bakalım.
Yoksa orada da işlerim. Değil mi?
Hı hı.
Anne başlattı. Sonra ben bir şey diyeceğim. Arkadaşlar biz bugün küçük noodle yapıyoruz.
Noodle değil bu. Neydi? Pankekti.
Pante çok güzel. Anne bugün şey bu arada bayram.
Evet. Günaydın hanımefendiciğim.
Ama yeni bir bayram.
Günaydın.
Ramazan bayram. Ramazan bayram değil.
Ramazan bayramı.
Ay.
Ramazan bayramı.
Ha. Ramazan bayramı. Ama annem
Ramazan bayramı. Ramazan bayramınızı kutlamak ister misin? Daha uyanamadın sen, ayılamadın.
Kedi senin de bayramın tatlı olsun.
Kedi senin de bayramın kutlu olsun. Hüma öyle diyor. Neymiş? Sen daha uyanamamışsın.
Pembe elbisemi giyeceğim. Anne dur.
Biraz yamuk oldu ama afiyet olsun.
Anne benimki üstün oldu.
Anne hayır, çok güzel.
Düzdün mü olmuş seninki bakayım? Mickey Mouse'lu sabahlar.
Hayır benimki ondan daha büyük olmuş.
Afiyet olsun güzeller güzeller. Sen ne yedin çocuk?
Ama paylaşalım mı?
Sen ne yedin?
Ama bir şey de düşün. Ol. Bak benim olsun. Şey büyük.
Böyle çıkaracaksın ya. Çıkmıyor.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Mehmet de öpsün.
Hoş geldiniz Memocan. Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Nisa.
Şimdi nereye, nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi Ekrem dedeyi ziyaret ettik.
Sonra nereye?
Şimdi de Mehmet dedeyi ziyarete gidiyoruz.
Hangi?
Mehmet dedeyi.
Ha, kime? Mehmet ne?
Kabristanına gidiyoruz Mehmet dedenin. Mehmet dedenin kabristanına.
Ha.
Mehmet de uyudu bu arada. Mayıştı.
Anne şey mezarlığa mı?
Evet anneciğim.
Geldik kızım.
Anne neden inmiyoruz?
Geldik ya.
Neden inmiyoruz?
İneceğiz.
Allah.
Arabada mı olacak çocuk?
Anne neresi? Hastanem nerede? Baba yanımızda.
Selamünaleyküm Mehmet Usta.
Anne babam orada ne yapacak?
Dua edecek babasına.
Hmm.
Ziyaretimizi yaptık, eve geldik. Şimdi yemek hazırlığı yapıyoruz.
Anne!
Tamam Hümacığım.
Anne şöyle oynamak istiyorum.
Oynayabilirsin.
Ama havlu da tatlım.
Tamam, sereceğim ben havluyu.
Pisi pisi geldi demin.
Bayağı esiyor ama oralarda.
De, demin pisi pisi geldi, pisi pisi. Aynen bunun kafası gibi demin kedi.
Sarı kedi mi geldi?
He. Allah!
Nisa'cığım da rengarenk bugün.
Pisi pisi geldi, pisi pisi. Ha?
Eteğini çok beğendim Nisa Hanım'ın. Rengarenk.
Hmm.
Mehmet Bey de
Bak bak bak. Bak.
bu rüzgarlarla yapraklar büyüyor herhalde. Ha? Sonra sonbahar rüzgarlarıyla da dökülüyor. Soğan fisillerimiz uç vermiş.
Abi o dikilenler oraya diktik öyle oraya doğru.
Aynen o saksıların boş yerlerine de dikeyim.
Ha. Eliyen bir şey al.
Ama salyangoz geliyor. Onu ne yapacağız? Hiç bilmiyorum ben.
Salyangoz o soğana bir şey etmez.
O çiçeklerimi yiyor. Çiçeğimi yiyor. <laughs> Kireç mi dökmek lazım? Ne olur acaba?
Ha.
Ha?
Onun ilacı var aslında da.
Ama ilacı da öldürüyor onu. Öldürmek istemiyorum ki. Onun gelmesini engelleyecek bir şey yok mu bildiğin? Ha? Araştıralım bunu.
Tuğla koysak.
Tuğla mı koysak?
Evet.
Üstünden gelir gene.
Ha doğru. Ama üstünü de kapatsak. Anne.
Güneş görmez o zaman.
Anne.
Bitkiler.
Havlu sen.
Diktiğin bitiyor kızım, bitiyor.
Aynen öyle.
O kaç kere alırsın o soğanı?
Bu sabah köfte yaptım. Mercimek köfte. Ondan aldım.
De gördün mü? Hemen ha habriye doğru bak, habriye doğru.
Arasına
He böyle.
Evet evet.
Bir de öyle.
Beş al. Aynen beş kök aldım. O geçen soğan yeşermişti ya.
Ha.
Beş dal aldım.
Anne.
Mantılarımız. Yağımız da oluyor.
Üzerine de sos yapıyoruz mantıların. Fırında da yemeğimiz pişiyor.
Şöyle göstereyim hatta pişti.
O kapatmışsın hatta.
Ne yapalım? Şu ışığımızı yakalım.
Onları da ha, sebzeli
Evet.
türlü yemeği gibi bir şey oldu.
Evet, türlü.
Anne mantıları getirin.
Tavuklu mantarlı.
Tamam. Tavuklu mantarlı türlü.
Anne mantıyı getirsen.
Çok mu acıktın?
Anne sen tanıtsana mı? Anne getirsen bu.
Kim? Tanıtmadım. Kim?
Anne ha, ha,
Ney?
Evet, mantımızı götürelim
Hatice Hanım.
Hatice hala gelmiş.
hadi o zaman.
Hadi yardım edelim halaya. Biz, biz götürelim bunu da hadi.
Anne ben alırım.
Hadi.
Kepçe getirseydin hemen.
Boğazıma kaçtı bu.
Pişirmeye çalışıyorum.
Afiyet olsun.
İnşallah.
Altı şirket halka açık. Doğruyu söylemek gerekirse çok az Türk yazar okudum.
Ee, bize kepçe lazım.
Elif Şafak'ı biliyorum. Orhan Pamuk'u.